Uh, fair play to the players. They uh, they got a goal before half time, and after a, a little bit of a change uh, tactically uh, at half time, I, I thought second half we had uh, we scored two very good goals. Um, we should have created more, but I think it just shows how well we played last week against this team, because it's a difficult team to play against.
Aslında maçı biz kendimiz zorlaştırdık bugün. E, maçın başında rakibimize daha yirminci saniyede bir penaltı verdik. Rakibimizin derin savunma yapacağını biliyorduk. Beşli, orta sahada dörtlü oyuncuyla, e, dörtlü rotasyonla ve bu anlamda da e, rakip, biz oyunu kendimiz zorlaştırdık ve ardından frikikten bir gol buldu rakibimiz. İki kolay gol yedik ve maçı biz zorlaştırdık. Ama oyuncuların hakkını vermem gerekiyor. İlk yarı biten, biterken bir gol daha, bir gol bulduk, iki bir yaptık. Devre arasında da bir takım taktiksel değişiklikler yaptık ve ikinci yarı iki çok güzel gol attık. Daha fazla fırsat yaratabilirdik. Aslında bugünkü maç bize geçen hafta rakibimize karşı ne kadar iyi oynadığımızı da gösterdi. Çünkü böyle takımlara karşı oynamak zor, oynaması zor bir takım rakibimiz.
Evet, sorusu olan basın mensubu. Buyurun.
Mackolik Enes Güntekin, galibiyet ve tur için tebrik ederim.
Director.
Beşiktaş geçen sezon ligde rakip üçüncü bölgede top kazanma istatistiğinde altıncı sıradaydı.
Last week in the third zone, statistic that winning the balls in the third zone in the opponents,
Yeah.
Bu metrikte son kez lider olduğunda ise o sezon şampiyon olmuştu.
we were in the sixth place. Like last time, we were statistically best in the league in the third zone, stealing the balls, we were champion.
Yeah.
Ve o dönemde de adam adama ön alan presi yapıyordu.
And we were making man-to-man high press.
Yeah.
Bu sezon ise dört dört iki alan presi yapıyor takım.
And this season, I can see that we have four four two zone press.
Bu düzenle yeterince top kazanılabileceğini düşünüyor mu ya da bu oyuncu grubuna bağlı bir karar mı?
I think that we can still enough goals, or it, this decision depends on the players going to the team.
Yeah, of course, you um, the, the tactics uh, and the way we press uh, has to be uh, according to the players you have. We want to press high. We want to be, uh, but then they scored after uh, twenty seconds today with a one long ball in behind us. So we need to be better at uh, the pressing, and we need to be better to protect the space behind us. And this is, everyone wants to press high, then everyone wants to have uh, Van de Ven and uh, Van Dijk at the back. So it's, uh, that is, it depends on what kind of, what type of players you have, how, how to press and how to create chances, how not to concede goals. It's right, we concede too many chances, too many goals, and that is something that we need to, um, to improve on. And uh, I think second half it was a lot better, a lot, lot better with the pressing high. We won the ball higher up, and uh, that's something we have to, uh, we want to try to in every game, especially at home, that we want to go uh, and press high. So, but you cannot do that for ninety minutes in thirty-four games in a season.
Evet, taktiksel olarak baskı şeklimiz, baskı prensibimiz tabii ki oyuncu grubumuza göre e, belirleniyor. Önde basmak isteyen bir takımız, önde ön alan baskısı yapmak istiyoruz. Ama bugün baktığınız zaman daha maçın yirminci saniyesinde arkaya atılan uzun bir topta rakibimizden golü yedik. Yani penaltı oldu, golü yemiş olduk. Daha iyi pres yapmalıyız. Ya iyi pres yaparken arka alanında, herkes öndeyken arka alanında iyi savunmalıyız. Her hoca Van Dijk ister defansif hattında ve herkes e, ve oyuncularımızın da bu anlamda pres yaparken de e, gol e, go, gol fırsatı vermemeleri gerekiyor. Aslında gol yememek için de bu presi doğru yapmamız lazım. Çok fırsat e, verdiğimizi biliyorum. Evet, ya çok fırsat diyoruz ve bu anlamda bunu geliştirmek zorundayız. E, bu rakibimize şans verme durumunu. İkinci yarıda çok daha doğru presler yaptığımızı düşünüyorum. İkinci yarı çok fazla önde top kazandık ve e, dediğim gibi her maçta tabii ki önde basmak istiyoruz ama e, doksan dakikada baskı yapılmaz ki ligin de otuz dört maç olduğu düşündüğünüz zaman otuz dört maç boyunca da önde baskı yapamayız.
İsmail Bey.
Hocam son dört maçta, özellikle Dublin'deki maçta inanılmaz bir performans seyrettik. Aynı performansı e, bugün de izlemek istedik ama maalesef sahada ruhunu teslim etmiş oyuncular vardı. Yani bu sezon başı kampında takım çok mu çalıştı? Normalde sezon başı antrenmanlar çok ağır olur. Onları mı kaldıramadılar yoksa çalışmadılar mı? Ve e, sizin e, teknik direktörlük kariyerinizde sistemli, taktikli ve e, bilinçli olarak e, oyun sergileyen bir e, kadro izlemiştik. Ama Beşiktaş özellikle bu sezon e, hem e, duruyor hem de e, tribünleri e, inanılmaz etkiliyor. E, ateşli ve e, tribünleri e, heyecana getirecek futbolu ne zaman izleyeceğiz?
When we gonna watch football, it's passionate football that will make also the, the fans passionate.
Yeah. Uh, let's hope we can uh, start on Sunday to get the, the crowd uh, more pleased with us, of course. We have now played four games, uh, nine nine in goals. Too many goals conceded. It's okay to score nine goals in four games. But um, if you want to win the championship, you need to concede less than one goal every game. And you need to score more than two in every game. So uh, maybe pre-season has been too hard. It's still early in the season. We're, we're still making the foundation for, um, for the uh, whole season. So maybe today, maybe they were a little bit, as you say, maybe heavy. Maybe the legs were not great. But we, we made a decision on training really hard this week because we think we thought we were gonna win, uh, and we thought we were gonna play better than this. We won the game, but I think this is uh, Will help us in the in the season. I think last season the, the team started really well and maybe it dropped off. We hope to go the other way. Now Orkun, Tammy, that started pre-season a little bit later, are getting fitter, are getting better. We can see how important these two boys are going to be for us. They have been very, very good additions. So um, let's see. We can know more on Sunday how, how um, uh, ready we are. But I feel we are we are getting there. Now it's gonna be two days more recovery, and we should be ready for Sunday. But they will see. The, the boys, they want, they want to. They have passion. They work hard in training. So if you look at the, all the statistics and the data of all the work we have done, it's a lot of work. And we have, uh, we have worked really hard. And the fitness coach is <laughs> really, really uh, putting the players uh, through some hard, hard work. And uh, in the end, I'm sure that this will uh, help throughout the season. Long answer to a short question, but it's, uh, it's an important one because pre-season is always uh, very, very uh, important and the foundation for the for the league. We started, we finished the season first of June, and you, you start after three and a half weeks again. So we need to put a lot of work in a short time. Even longer answer.
Umarım pazar günü taraftarı daha fazla mutlu edeceğiz, daha mutlu edeceğiz. Evet, dört maç oynadık, dört maçta dokuz gol attık, dokuz gol yedik. Evet, gol attığımız dört maçta dokuz gol iyi ama dokuz gol yemek e, kötü. Bunu düzeltmeliyiz. Şampiyon olmak istiyorsak maçlarda gol yememiz lazım. Birden az gol yememiz lazım, ikiden fazla gol atmamız lazım. Teknik olarak bu anlamda da e, bir de şu da var, sezonun e, daha başı erken zamanlar ve evet belki çok yoğun bir kamp e, dönemi geçirdik. Sezonun altyapısını hazırlıyoruz biz, e, biliyorsunuz sezon öncesi kamplarda. Belki bugün evet oyuncularımızın biraz ağır olduğunu söyleyebilirim. Bacaklarının çok harika, çok taze olmadığını söyleyebilirim. Hafta içinde de çünkü biz iyi ve yoğun çalıştık hafta içinde bu maçtan önce. Çünkü kazanacağımızı düşünüyorduk ve daha iyi oynayacağımızı düşünüyorduk. E, ve e, bu maçı kazandık ve bu yaptığımız ağır antrenmanlar, iyi antrenmanlar sezon boyunca bize yardımcı olacak. Sezonun temelini oluşturacak. Çünkü geçen yıl e, çok iyi başlamıştı Beşiktaş ama sonrasında işler kötüye gitti. Bu sene tam tersi olmasını istiyoruz. Orkun ve Tammy e, geç katıldılar, geç form tuttular. Bugün de gördük takıma çok önemli katkılar sağlıyor iki oyuncu da ve pazar günü ne kadar hazır olduğumuz, olduğumuzu göreceğiz. İki gün dinlenecek takım, iki gün dinlendikten sonra daha hazır bir takım göreceğimizi ben biliyorum. Ama oyuncuların ben sahada tutkulu olduklarını biliyorum, tutkulu olduklarını görüyorum. Ee, çok istekli bir şekilde e, çalışıyorlar. Evet, sezon öncesi de çok çalıştık. E, fiz-, e, fiziksel antrenörümüz, e, kondisyonörümüz gerçekten oyuncularımızı çok sıkı çalıştırıyor.
Ve bunlar bize sezon boyunca sürekli yardımcı olacak. Ee, dediğim gibi e, uzun bir e, şöyle çok fazla sezon öncesi kampımız çok uzun olmadı. En önemli meselelerden biri takıma iyi yükleme yapmak. Biz e, biliyorsunuz sezonu bir Haziran'da bitirdik ve üç buçuk hafta civarı çok kısa zamanda e, bir çalışma temposuna e, geldik. Bu anlamda da e, bizim kısa zaman içerisinde çok yoğun bir çalışma yaptığımızı söyleyebilirim takım olarak.
Eren Tutal bir gün. Az önce presle ilgili soruda oyuncu profili örneği verdi. Van de Ven ve Van Dijk'tan bahsetti. Çünkü herkes e, ileride basmak ister, böyle oyunculara sahip olmak ister diye. Şu anki stoper rotasyonunu yeterli buluyor mu ve e, ileride Beşiktaş'ın sağlam pres yapamamasının sebebi stoper profilleri mi? Teşekkürler.
No, I'm not saying it's the profile of the central defenders. I think Felix, Emirhan, uh, Gabi, very good uh, uh, players, very good central defenders. Uh, it's sometimes, you, you know, today, uh, it's they play five four one, they defend, and it looks like we, we give the ball away and we get counterattacks a lot. It's not our bad press that create chances for them. It's uh, when we give the ball away and we're not ready to run in behind. So, and we, uh, we gave the second goal away, a free kick that we should be more focused. I think today was the, it was just a slow, slow start. Of course, Tammy, Rafa up front, they, they do a lot of work uh, in the pressing, but when they, when they have a keeper like they had today, they always play back to him. It's you have to press with one extra and you have one minus at the back. So it's, it's never easy. Um, we won the game. We, uh, we won last, last game. So, but we need to improve. I know that. But speed in football, of course, is, is very important. And when I played, I had Ronny Johnsen and Jaap Stam in my team, so no one <laughs> run away from us. <laughs>
Aslında profil değil e, bunun sebebi. Felix, Emirhan, Gabi çok iyi stoperler. E, rakibimiz de biliyorsunuz bugün beş dört bir oynadı ve iyi bir derinde savunma yaptı. Bugün biz topu rakibe kolay verdik ve kontra atak yedik. Aslında bugün yediğimiz gollerin bence sebebi kötü pres değil. E, topu çok rahat verip geriye koşuya da çok hazır olmamamızdı. Yani ikinci golde e, free kick'ten yedik. Daha odaklı olabilirdik. Kötü bir, e, basit bir free kick yaptık. Maça da ağır başladığımızı söyleyebilirim. Az önce söylediğim gibi. Tammy ve Rafa bence önde çok iyi iş yapıyorlar ama bugünkü rakip gibi kalecisine çok fazla top oynayan rakiplerde bir ekstra oyuncuyu da oraya atmanız gerekiyor ön alan baskısında. Arkada eksik kalabiliyorsunuz. Bu anlamda çok kolay değil ama kazandık. Bunu söyleyebilirim. Geçen maçta kazandık. Bu maçı da kazandık. Ama kesinlikle gelişmemiz gerekiyor. Bunu biliyorum. Futbolda hız çok önemli. Ronny Johnsen ve Jaap Stam gibi oyuncularla biz oynuyorduk ve onları gerçekten kimse geçemiyordu geçmişte.
Son haber. Hocam öncelikle tebrikler. Çok kısa bir sorum olacak benim.
Thank you. Yep.
Musrati'nin kadroda olmamasının sebebini merak ediyordum. Teşekkürler.
Well, I had uh, today in midfield we had Kartal, we had Salih, uh, and we had uh, Amir on the bench. So already three midfielders there, and uh, so I decided on uh, having different uh, positions on the bench.
Bugün yedek kulübemde orta saha olarak Kartal, Salih ve Amir vardı. Yani üç orta saham vardı. Ben de kararımı diğer pozisyonlarda oyuncuları yedek kulübesine, diğerlerini koymak üzerine verdim.
And last week he was ill, so he couldn't travel to uh, to uh, Ireland. So he's working to get hundred percent uh, better again. We've had uh, well, uh, yeah, sickness in the camp, to put it that way, diarrhea and stuff. Milot had to miss out the game last week, so we've had some sickness. Maybe that's part of the part of the fitness as well. But I hope not. Hope no more now. We're, we're onto fist bumps and not handshake.
Hastaydı bir de aynı zamanda Musrati. Geçen hafta İrlanda'ya bu yüzden seyahat edemedi. Ve antrenmanlar yapıyordu yüzde yüzüne gelmek için. Ee, aslında bir hastalık da var, bir ufak bir salgın var, bir ishal salgın olduğunu söyleyebilirim tesiste. E, Milot da biliyorsunuz maçı kaçırdı. Ee, ama umarım bu geçmiştir artık, bitmiştir. Yani bu da biraz da fitness anlamındadır ve e, tesiste mesela el sıkmayı yasakladık. Herkes artık yumrukla e, birbirine selamlaşıyor. Umarım bitecek bu.
Sky Spor Abdurrahman Sezgi.
Yes, hi.
Hocam, öncelikle tebrik ediyorum galibiyet için.
Thank you.
İlk yarıda kötü performanstan dolayı taraftar "Beşiktaş nerede?" dedi.
Yeah.
Taraftarın tepkisini siz ne düşünüyorsunuz ve ilk yarının sonunda devre arasında içeride futbolcularınıza neler söylediniz?
Fatih can say what I said at halftime.
Fatih size ne söylediğimi anlatabilir.
I didn't whisper, to put it that way. Uh, no, we. Uh, I was not happy, of course, uh, at halftime. We. That's not the performance that we can be happy uh, with. I know it's difficult to play against a team that defends like they did against us, but still I expect more. Expect more passion, expect more quality, expect more pace, expect more aggression. And I think they showed more of that in the second half. But we cannot start games uh, zero two down. We have to start when it's zero zero and get the first goal.
Oyunculara sessizce fısıldadığımı söyleyemem. Bu kadarı yeterli belki ne dediğimi anlatmak için. Fısıldamadım yani soyunma odasında. Mutlu değildim tabii ki performanslarından dolayı. E, bu şekilde olmaması gerektiğini söyledim. Daha savaş, daha çok savaşmamız gerektiğini, daha tutkulu olmamız gerektiğini, daha kaliteli oyun temposunun daha yüksek olması gerektiğini, daha agresif olmamız gerektiğini belirttim oyuncularıma. Ama ikinci yarıya daha iyi başladığımızı söyleyebilirim. Ama biz maçlara iki sıfır geride değil, sıfır sıfır ve ilk golü atarak, erken gol bularak başlamalıyız.
Türk Sports Dijital. Öncelikle galibiyet için tebrik ederim. Ee, Türkiye'de daha duygusal bir futbol iklimi var. Ee, takıma inanç olmadığı sürece bugün olduğu gibi bazı tepkiler gelebiliyor. Bu sebeple şunu sormak istiyorum. Ee, bu gelen tepkilerden de yola çıkarak taraftarla aranızdaki bağın zayıfladığını düşünüyor musunuz?
Yeah. No. You know, I, I, I meet fans all the time. They, uh, they, uh, are so positive. But of course, we the expectations are really high. As the, you know, when we came last uh, in January, uh, we were sixth or seventh. The team has been in a bad place for many, many years. And we are now, uh, on the way and uh, in the process to build up a team that everyone can support. We have made loads of signings. We will make more signings. Uh, we are early in the season. We will see more, uh, belief and passion in the in the team. I'm sure that the team and the supporters will have a good time together. I'm, I am sure. I'm hundred percent sure that, uh, we can see better than this. We know this was not great, but as we said, it's so early in the season, and we are, uh, we are a big club, and we want to win every single game with four nil. But that's it doesn't hap-, happen like this. You have a team that you play against, which is a, try to make it difficult for you, and everyone will try to make it difficult for us here. So it's up to us to, to create chances. We will not meet teams that go and attack and attack and attack and give us a lot of space. We need to earn that space.
Hayır, ben taraftarlarla yani zayıfladığını düşünmüyorum. Ben taraftarlarla sürekli görüşüyorum ve hepsinin pozitif olduğunu görüyorum. Tabii ki şu da var, beklenti çok yüksek. Beşiktaş'ta büyük bir camia Beşiktaş. Ocak ayında geldiğimizde takım altıncı yedinci sıralardaydı ve yıllardır kötü giren bir, kötü giden bir süreç içerisindeydi ve şimdi biz herkesin destekleyeceği bir takım inşa etmek istiyoruz. Çok fazla oyuncu getirdik, daha da oyuncular getireceğiz ve inancı, şu anda erken sezonda biliyorsunuz, inancım ve tutkunun ben geleceğini biliyorum. Taraftarın bundan daha iyisini göreceğine yüzde yüz emin olduğumu söylüyorum. Yüzde yüz eminim. Takım daha iyi olacak. Evet, şu an harika değiliz ama sezonun daha başları, daha iyi olacağımızı biliyorum. Tabii ki her maçı dört sıfır kazanmak istiyoruz.
Ama bu gerçekten biliyorsunuz mümkün değil. Ve bazen rakipleriniz de size işi zorlaştırıyor, işi zorlaştırabiliyorlar. Ama Beşiktaş gibi büyük bir takım olarak biz her maçı, oynadığımız her maçı kazanmak için, her maçı kazanmak için çıkıyoruz. Ve sürekli hücum etmek, hücum etmek, gol atmak, fırsat bulmak tabii ki önemli, herkes ister ama biz o alanları hak, et, hak eden bir takım olmalıyız.
And you know, sorry, you know, I, I know and I notice and I get to know more and more. To play for Beşiktaş, it's pressure. Ex- the fans expect a lot of, uh, they expect a lot. And for a player, he has to handle this pressure. And you see, for example, you know, we have experienced players. We have João Mario, Rafa, Tammy. They can, they can handle this pressure. The young players need to learn how to handle this pressure. Orkun can handle this pressure, no problem. Mert. So it is a place with a lot of expectations, which is great. I love it because this is why I'm here. I, I, I'm here to create a big team for a, in a big club. And there are tough times, difficult times. And then it's important that you trust what we are doing, or that I trust what we are doing. And uh, it's that, that it makes you feel alive, you know, when you, when it's, when the expectations are high. But that's the players, the ones who have been successful here at Beşiktaş are the ones that have handled the pressures the best. You know, okay, critics, okay, and, and I need to do better. Praise, okay, I still, I'm not gonna go and party and uh, be happy. I still need to improve, and I want to improve. And that's uh, what we are looking for in our players. When we sign players, we want players who have been able to handle this pressure. And uh, so that's the difference. It's not only talent, it's how you handle the ups and the downs. Okay?
Evet, e, baskı daha iyi takım olmak için baskı önemli. Ben baskıyı seviyorum. Beklentilerin büyük olması hoşuma gidiyor. Oyuncularımızın da e, bazı şeyleri, eleştirileri idare etmesi gerekiyor. İyi oyuncular eleştiri kaldırmalılar. Tecrübeli oyuncularımız var. Rafa Silva, Temi gibi. Onlar bunları biliyorlar nasıl baş edeceklerini. Genç oyuncularımızın öğrenmesi gerekiyor. Mert nasıl baş etmesi, genç oyuncu olarak söylemiyorum. Rafa, Temi, Jo, Joao, Rafa, Temi, Mert gibi oyuncularımız tecrübeli, onlar biliyorlar.
So Joao today, for example.
Orkun genç bir oyuncu, diğer genç oyuncularımızın da bunu yapmaları, e, bir şekilde bunu yapmaları gerekiyor. Bizim buradaki amacımız büyük bir camia Beşiktaş, büyük bir camia, büyük bir takım kurmak. Evet, zor zamanlar olabilir ama güvenmek gerekiyor. Yaptığımız işe güveniyoruz. Ben yaptığım işe güveniyorum. Ve baskı canlı hissettiren bir şey. Bu anlamda beklenti canlı hissettiren bir şey. Düzeltiyorum burayı, beklenti canlı hissettiren bir şey. Ve bu anlamda da e, bu baskıyı kaldıracak oyunculara ihtiyacımız var. Bu oyuncuları getiriyoruz takıma, böyle bir takım inşa ediyoruz. Eleştiri tabii ki olacak, her zaman olacak. Eleştiri olduğu zaman Daha iyi bunu eleştiri kaldırıp daha iyi olmamız gerekiyor. Övgü olduğu zaman da ha övüldüm ben gideyim parti yapayım e, demek değil bu. Daha iyi bir şekilde kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Sürekli kendimizi geliştirmek zorundayız. Dediğim gibi baskıyı kaldırmamız gerekiyor. Baskıyı kaldıran, baskıyla başa çıkabilen bir oyuncu e, grubu gerekiyor. Evet, e, yetenek önemli. Yetenek çok önemli futbolda. Ama mental olarak da bu eleştiri baskıyı kaldırmak da gerçekten çok önemli.
Teşekkür ederiz. Basın toplantısı sona ermiştir.
Thank you.
Teşekkürler.